Belirleme sürecini iyi değerlendirdiğime inanıyorum. Şanlıurfa için projelerimizi, planlarımızı seçmenlerimizle paylaştık ve birçok kesimden de kabul gördük. Mev- mevcut aday adayları arasında en iyi performansı sergilediğimizi söylüyorlar. Bu noktada beni yalnız bırakmadıkları için onlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Mevcut belediye başkanının yapmış olduğu plan, proje ve uygulamalardan kaynaklanan maddi ve manevi kayıpları olan insanlarımızın mağduriyetini çekinmeden açık, şeffaf, dürüst bir şekilde dile getirip eleştirdik. Ondan sonra da göreve talip olduk. Ama kısmet değilmiş. Sayın Başbakanımız Mehmet Oymak abimize emaneti vermiştir. Kendisine hayırlı olmasını diliyorum. Halkımızın ve benim Recep Tayyip Erdoğan sevgisi kesinlikle ama kesinlikle koltukla, makamla, mevkiyle ölçülemez. Ben iki bin dört yılı yerel seçimlerinde belediye meclisi adaylığı, iki bin yedi genel seçimlerinde milletvekilliği aday adaylığı ve iki bin dokuz yılında belediye başkanlığı aday adaylığı başvurusunda bulundum. Şu andan itibaren küsmeden, darılmadan, kırılmadan AK Parti'nin bir seçmeni olarak, neferi olarak partime her türlü platformda destek vereceğimi buradan belirtmek isterim. Şanlıurfa'mız tarihinde ilk defa AK Parti iktidarı ve AK Parti belediyesi ile buluştu. Bu memleketimiz için büyük bir şans ve talihtir. Vatandaşımızın tepkisi normaldir. Bazı olayların gün yüzüne çıkmasıyla daha sağlıklı düşüneceklerine inanıyorum. Aynı olay geçen genel seçimlerde de olmuştu. Ama sonra herkes AK Parti çatısı altında toplanmıştır. Milletvekillerimizin, parti teşkilatımızın ve bazı seçmenlerimizin Başbakanımıza mevcut belediye başkanıyla devam etmeme yönünde görüş belirtmiştir. Bunun yanında olması noktasında da görüş belirten kesimler vardır. Başbakanımız belediyecilikten gelmiş bir insandır. Onun kararına saygı göstermemiz lazım. Koltuk sevdası yüzünden iktidar partisiyle memleketimizin bağını koparmak istiyorlar. Ama buna halkımız bence izin vermeyecektir diye düşünüyorum, saygılarımı sunuyorum.